Bugün oyun modlarına göre kullanabileceğiniz en iyi karakterleri sizler için derledim, araştırdım, baktım. Sizler de tabii ki abi burada bu mod oyna, bu modda bu karakter oynanmaz, başka bir karakter, şu karakter oyna diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Video başlamadan önce de lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Cansınız. Yavaştan başlayalım. Evet, soygun modunda Colette oynayacağız bugün. Colette'in ultisi gereği uzaktan vurup çıkabilmemiz, biraz daha safe, sakin, güvenilir oynayabileceğimiz bir karakter. Tabii Jessie falan da tercih edilebilir. Ben normalde yayınlarda Jessie falan da oynuyorum. Ama Colette'le de bir deneme yapacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Merak ediyorum. Okey miyiz? Başlayabiliriz. Bence bu sefer Colette'in bu arada yüksek değil. Biraz keşke yüksek olsa. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Yılan Serdar'ı görüyor musun? Yılan Serdar'ı görüyor musun? Yılan Serdar'ı görüyor musun? Arkanda. Tamam, çok iyisin Moe. Moe. Mo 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 müthişsin. Yavaş. Panik yapma. Oy. Bir tane daha, bir kere daha ultim geldi de kasaya ulaşmam lazım. Benim asıl hasarı kasaya vurmam lazım. Yavaş, panik yapma. Çok iyiyiz. Tamam, bunu da düşürdüm. Bunu da düşürdüm. Abi hiç. Çok güzel, çok güzel oyaladım. Ah senin bir ultin gelse Mo var ya. Çok güzel işler yapacağız seninle orada da. Bak. Bak. Allah. Yanlış attım ultiyi. <laughs> Yanlış attım, yanlış, yanlış, yanlış. Sakin. Tık. Bir tane de vurdum. Bir tane daha vurdum derken ona vuramadık. Bitiriyoruz. %26, %91. Bu arada bayağı etkiliymiş. 7 seviye olmama rağmen ultisinin özelliği bu haritaya uygun diyebiliriz abi. Pickle. Pickle gidiyor kasan. Sen buradasın ama kasa gidiyor Pickle. Geçmiş olsun Pickle'cım. Bak bak orada. Onu bir yakalarsak size zahmet. Size zahmet. Kaç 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 kaç. Moe de geldi. Moe de kasa canavarı ve bu şekilde bitirmiş olduk. Etkili olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel karakter. Tabi biraz daha güçlendirmemiz lazım diye 7 seviyeydi bizimkisi. Ama 10 üzeri 7 veririm. Knockout modu için Byron önerilmiş. Tabi bunları araştırıp bakıyorum. Bunlardan Knockout'ta birçok farklı karakterde oynanabilir ama Byron'ı bir deneyeceğiz. Bakalım ne gibi artısı olacak bizler için. Yürü. Hadi bakalım. Frank'imiz AFK mı? Tamam, güzel. AFK değil.
Kanka şuna bir düzgün hasar vurabilir miyiz artık? Hayır. Adama can veriyorum. Frank'i full canlıyorum şu an. Helal Frank. Helal Frank. Frank'e full can veriyorum. Knockout modundaki mantığını şu an anladım. Frank'i <laughs> çok iyi. Full can vereceğim abi Frank'e. <clears throat> Devam devam devam. Bak uzak dur. Vallahi sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Frank yürü. Ben can veririm. Yani yettiği kadar. Yettiği kadar. Ona habire de veremiyorum. Frank yardım et. İşte bu abi inanılmaz güçlü oluyor. İnanılmaz. Eğer bir takımınız varsa kesinlikle birisi Brian alması lazım. Kesinlikle. İnanılmaz. Brian demişim. Byron abi. Az önce telaffuz için. Telaffuz için kusura bakmayın. Elmas kapmacada Cin karakterini öneriyorlar. Ultisi gereği rakibi hemen yakına çekmenizden dolayı bu karakter öneriliyor. Atıyorum birisinde 20 tane elmas var. Ultiyi tutturabilirseniz o rakipteki elması alabiliyorsunuz. Bir nevi. Aslında mantıklı. Teoride mantıklı. Bakalım Cin karakteriyle iş yapabilecek miyiz? Sakin. Kanka bir sakin. Bir sakin bak. Bak bak. Gerek yok. Kim bu? Çok gıcık. Tamam tamam tamam. Jacky almışız biz de. Dostumuz Jacky almış. 4 tane elması biriktirdik bile. Tamam sakin ol. Şimdi bak o karakteri çekmeye çalışacağım. Ah çekemedim çekemedim çekemedim. Ulan çekseydim var ya direkt yatırmıştım ya. Dur panik yapmayalım. Sakin. Sakin hocam. Sakin hocam. Kanka bu ne? Oğlum kimden yiyorum bu kadar hasarı? <coughs> Buna bakar mısın? İnanılmaz. Bak bak. Sinsi adam. Sinsi adam. Vallahi bitireceğim seni. Güzel. Fang çok iyi oynadı. Fang çok iyi oynadı. Şimdi gelen olursa ultiyi atacağım. Artık umuyorum. Umuyorum ki. Çok iyi be. İnanılmaz iyi oynadık. Dynamike kaldı geriye. Dynamike de pek bir şey yapamaz diye düşünüyorum.
Yes! İşte bu. Arkadaşlarınızla takım oyunu oynuyorsanız Cin karakteri de çok mantıklı olabilir. Ama eğimi iyi olan birisi oynasın bence. Derin araştırmalarım sonucu Buzz karakteri de hesaplaşmadan solo, yani tek hesaplaşma modunda oynayabileceğiniz, kazanma oranınızın yüksek olabileceği bir karakter diyelim. Çünkü ultisi gereği ve yakın hasarı çok yüksek. Şu an benimki kaç seviye bilmiyorum Buzz ama bilmiyorum 8 seviye üstü mü? Belki de değildir. Belki de değil. İki tane Kenji var. Şu Kenji'ler bütün dinamiği yok etti. Bu arada güncel olarak Kenji'yi kesin kullanmanız lazım. İnanılmaz şekilde güçlü. Tıpkı mod olduğu gibi. Mod hala güçlü gerçi de. Dikkat. Tamam. Üçüncü yükümüzü aldık. Gayet iyi başladık. Gayet iyi başladık. Tamam, bir yük daha aldım. Ben çok girmeyeceğim oralara. Ultisini harcatmış olduk. Biraz geri çıkacağım. Biraz daha sakin oynayacağım. Aslında içeri doğru gitmem lazım benim. Şu iki yükü de alırsam bu arada var ya, efsane oluruz şu anda. Bekle. Bekle. Bana gelmeye çalışacak. Ultisinin süresi ne zaman geçer? Hayır. Atamadım aksesuarı. Kanka gel artık. Gel artık. Gel artık. Yakaladım seni. <laughs> Ya bak, boşuna bir aksesuar harcadım ama olsun. Ama olsun. Biraz daha sakinim. Biraz daha sakinim. Şu iki yükü de alırsam çok güçlü olacağıma eminim derken buradaki adam kaldı. Çok temiz oynadık. Çok temiz oynadık. Aksesuardan bir kere kullanmamız bile yetti. Yakın hasar inanılmaz yüklü. Başta inanılmaz güçlü. Başta yük alırsak çok daha iyi oluyor tabii ki. 10'da 10 veririm. 10'da 10 veririm buza. Severim. Gözlüğüne kurban. Severim seni. Savaş topu modu içinde Frank karakteri çok dominant bir karakter. Şu anda bizdeki 7 seviye. Full seviyede değil. Süper gücü falan, hiper şarjı, süper gücü diyorum pardon, hiper şarjı falan yok. Bakalım deneyeceğiz. Daha dominant olacağını düşünüyorum. Tabii ki harita harita değişiyor karakterler. Ama genel olarak bu şeyi kurabiliriz. Bu şeyi kurabiliriz. Tamam. Stun'ı vurdum. Stun'ı vurdum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Soldan gideceğim.
Evet, düştün. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gittin. Bibi'yi de düşürdük. Bir de takımımızda Shelly var. Tabii Shelly'nin olması da çok büyük artı. Hayır. <laughs> Bibi beni rahat bırak. Ne olursun beni rahat bırak. Tamam tamam tamam. Hayır. İşte bu. Güzel. Güzel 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 güzel. Devam. Stun'a vurdum. Tamam tamam, güzel. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Eş karakterini almış. Eş şu an metada değil. Niye eşi oynuyor anlamadım. Neden eşi oynadığını anlamadım ama olsun. Ama olsun. Bu arada bu aksesuar değil, öbür aksesuarı kullanmanız çok daha mantıklı. Çok daha mantıklı. Adam gidiyor. <gasps> Adam bedava gol attı, çıldıracağım. Allah'ım ya Rabbim. Kimse de bir şey yapmadı. <laughs> Tamam, dikkat. Topu alacağım. Şöyle bir ileri doğru atalım. Yok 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 yok. Dikkat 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 dikkat. Biraz canımız çoğalsın. Tamam. Niye böyle bir şey yaptı bu? Çok iyi. Stun'ı vurdum. Stun'ı vurmak değil, adamı direkt kestik. Yürü. Yürü. Tamam, o da düştü. Stun. Bir tane daha vurduk. Bibi kendine çok iyi bak. İşte bu. İşte bu. 7 seviye olmamıza rağmen gene de çok etkili, çok güçlü bir karakter. Zaten hepinizin bildiği, oynadığı bir karakter. 5 kill almışız. Ortalığı domine etmişiz. Evet dostlar, bugün oyun modlarına göre en iyi karakterleri sizler için derledim, topladım, oynadım. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Lütfen dediğim gibi yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.